Vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşede çalışıp hizmet etmek.
Hoş bulduk. Çok kıymetli Ağrılı kardeşlerim, hepinizi saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Cumhuriyetimizin yakın tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle verdiği önemle ilk kez ülke insanı sağlık hizmetlerinde layık olduğu seviyeye kavuştu. Sağlık insan saadetinin temelidir. Aynı zamanda gelişmenin, ilerlemenin, güçlü bir toplum olmanın da şartıdır. Sağlık yoksa insan hayallerinden uzaktır. Sağlık varsa gayret sahibi ve muktedirdir. Ağrılı kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte hem bir açılış hem de sizlerle aynı havayı teneffüs etmek için buradayız. Her birinizi muhabbetle selamlıyorum. Yapılanların heyecanını paylaşmak ve yeni hizmet taleplerinizden ilham almak istiyoruz. Bunun için buradayız. Bizler hizmet verirken, yatırım yaparken adil şekilde herkesin beklentilerini, ihtiyacını karşılama amacındayız. Ağrılı kardeşlerim, sağlık alanında kaydettiği gelişmeyle Türkiye insanına en nitelikli hizmeti sunan ülkeler arasında üst sıralardadır. Eskiden tedaviye ulaşmak, nice eziyete göğüs germek anlamına geliyordu. Hastaların hastanede rehin kalmasına tanık olduk. Bugün uçak ambulanslardan, bugün uçak ambulanslardan konuşuyoruz. Paletli ambulanslar kar kış yokuş demeden hastalarımıza ulaşıyor. Dünyada hiçbir sağlık sisteminin geçmişiyle bugünü arasında böyle bir fark yok. Son yirmi iki yılda diğer illerimizde olduğu gibi Ağrı'da da modern bir sağlık altyapısı kurduk. Devlet hastanesi sayısı yedi. Toplam yatak kapasitesi ise iki yüz seksen idi. Bu eskimiş hastanelerin yerine her ilçede bir, il merkezinde iki olmak üzere yeni dokuz hastane yaptık. dört yüz yataklı Ağrı Eğitim ve Araştırma Hastanemiz dahil olmak üzere Yatak kapasitemiz sekiz yüz yetmiş üçe ulaştı. Mevcut aile sağlığı merkezlerimizi yeniledik. Sayılarını ise elli ikiye yükselttik. Biri Ağrı merkezde, diğeri Doğu Beyazıt'ta olmak üzere iki ağız diş sağlığı merkezini hizmete açtık. Bugün elli yataklı fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanemizi birlikte hizmete açıyoruz. Ağrımıza hayırlı olsun. Ancak durmak yok. Biten her iş yenisinin başlangıcıdır. Ağrı'nın sağlıkta Türkiye yüzyılı yolculuğu yeni sağlık yatırımlarımızla devam edecek. Eğitim ve Araştırma Hastanemize ek olarak maliyeti yaklaşık altı yüz doksan iki milyon lirayı bulacak olan üç yüz yataklı Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nin inşasına başladık. İnşallah süratle tamamlayarak hizmetinize sunacağız. Eski Kadın Doğum Hastanesi yıkılarak yerine Sağlıklı Hayat Merkezi, Halk Sağlığı Laboratuvarı ve altı hekimlik A S M yapmak üzere planlarımızı hazırladık. Eski Devlet Hastanesi'nin yerine, yani belediye olarak kullanılan binadan bahsediyorum. Buraya ise üç yüz yataklı yeni ve modern bir devlet hastanesi yapmayı planlıyoruz. Ağrımıza hayırlı olsun. Size bu ülkenin her insanına layık olabilmek için tüm gücümüzle çalışacağız. Milletimize daha çok hizmet üretmek için önümüzde bir fırsat ve tercih günü var. otuz bir Mart günü tercihinizi Türkiye yüzyılından yana yapacağınızdan eminim. Türkiye'nin inşa ve ihya sürecinin devamı için, Ağrı'nın ihyası için tercih bellidir. Bu duygularla mübarek Ramazan ayının rahmet ve bereketi üzerime, üzerimize olsun diyor. Sizleri muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Bu bir